Canlarım selamlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir katlanarak yapalım arkadaşlar. Ben Fero'ya ithafen. Anladınız siz onu. Hemen şöyle bir iki tane katlama sorusu çözelim. Şu günde de katlamadık demeyelim arkadaşlarım. Hadi başlıyoruz. Ne diyor? Şekil 1'deki diyor ABC üçgeni biçimindeki karton diyor B köşesinden tutulup aynen CD boyunca katlandığında B köşesi şekil 2'deki gibi görünüyormuş. Sağ olsun şurada göstermiş. Ne? E noktası buraya geliyor. Okey. Diyor ki bana canlarım şekil 1'de diyor CA dik CB'ye diyor. Okey, burasının tamamı dikmiş. Ama bak şurası alfa iken şurası 2 alfaymış arkadaşlarım. BCD alfaymış. BCD şu açımız alfaymış. ABC şu açımız 2 alfaymış. Güzel. AB'miz de 20'ymiş. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz bunu arkadaşlar? Katlanarak yapıyoruz arkadaşlar. Katlamış, böyle olmuş. O zaman biz de ne yapalım? Bunlar katlanarak yapmışsa biz de açarak yapalım. Bunu bir katlanmış şekli. Gelin bir açalım ilk önce arkadaşım. Şöyle midir canlarım? Şurada açıldı değil mi? Şöyle hop. Heh. Açtık. Şunu da şuraya gönderdim. Heh, açtım. Şu an bakın abi. Şu açımız alfa mıydı canlarım? Çok güzel. Bu açımız 2 alfa mıydı arkadaşım? Çok güzel. Bunu alıp löp diye katlamış mıyım abi? Bak katladığım için şu açıda mı alfa oldu arkadaşım? Katlamışım. O zaman şu 2 alfa ise şu da 2 alfaymış değil mi? Güzel. Bak şurada fark ettiğim şeylere bakın. Bak bak bak, bu ne bu? Bu ne bu? 2 alfa. Bu ne? 2 alfa. O zaman arkadaşlarım şöyle bir size göstereyim hikayeyi. O zaman şurayla şurası eşit olur arkadaşlar. 2 alfa 2 alfa çünkü. Umarım görebildiniz arkadaşlarım. Şu an burayla buranın eşit olduğunu biliyorum. Bana AB'yi tamamını 20 vermiş. Arkadaşlar tamamı dik üçgen değil miydi? Burada bir ne var? Muhteşem üçlü var arkadaşlarım. Şuranın, çünkü buranın tamamı dik. Gördünüz mü? Karışmasın. Ya da koyayım. Bir şey olmaz. Buranın tamamı dik. Burayla burası pembişse o zaman bu da eşit olması gerekmez mi? 20 ise arkadaşlar o zaman şurası da 10. Şuradan şurası da 10'dur arkadaşım. Hatta ve hatta burası da 10'dur. Heh, bunda hemfikiriz. Şimdi bakalım ne diyor? DF üçgeninin çevresi 15 birimmiş. DEF. Pardon göremedim.
D, E, F. Şu üçgenin çevresi 15 birimmiş. Güzel, tamam. Bu kalsın. BD kaçtır diyor. BD'miz neresi? B şurası. BD'miz burası. Bak şimdi. Bu üçgenin çevresi 15 birimse. Gel şuraya abi. Şuraya bir isim verelim. Şuraya bir A dersem. O zaman şurası 10 eksi A mıdır? Şöyle geri alıyorum. Çok küçük oldu orada. Şuraya yine A diyeyim. Ama şuranın 10 eksi A olduğunu gördüm. Doğru mudur arkadaşım? Peki burası 10 eksi A ise burası buraya gelmemiş mi arkadaşlarım? O zaman burası da 10 eksi A mıdır arkadaşlarım? Çok güzel. Peki Kardilopili Koşkolar şuranın çevresine FED 15 mi? Şurası 10 ise şuraya 5 kaldı. Güzel. Buraya kadar çok güzel. Hatta ve hatta şu an ne gördüm? Bu CE dediğim şey 15 ise bu CB dediğim şey de 15 olmak zorunda mıdır arkadaşım? Mis gibi çözüyoruz. Ne soruymuş be. Vallahi bak Ben Fero görse bu soruya sponsor olur. Yemin ediyorum bak kliplerinde okur. Bu soruyu çözerek diye okur yani. O zaman bak bu ne hacı? Bu ne? Açıortay. Açıortayda sen biliyorsun. Neyi biliyorsun? Bitti. O zaman ne diyeceksin? 10'un A'ya oranı 15'in 10 eksi A'ya oranı. 10 bölü A 15 bölü 10 eksi A. 5'e böldüm 3. 5'e böldüm 2. İçler dışlar çarpımı 3A dediğimiz şey 20 eksi 2A. Attım bu tarafa 5A dediğimiz şey 20. A dediğimiz şey arkadaşlarım 4 müdür canikolar? Güzel. A dediğimiz şey 4. Tam 4'ü işaretliyordum ama nereye soruyor? BD. BD şurası mı? Abo giderdi bak. BD dediğim şey arkadaşlarım 10 eksi A'dır. Doğru mudur? O zaman A dediğim şeyi 4 koyduğum zaman 6 çıktığını cevabın göreceksiniz. Muah! Muhteşem bir soru arkadaşlar. Neden çıkmasın? Haydi diğer soru. Evet. Haydi bakalım yeni soru. Ne diyor? Şekil 1'de ABC üçgeni biçimindeki karton makas yardımı ile kesilerek, bu da kesilmiş. Kesilerek mavi renge boyanıp, oh fantaziye bak, maviye de boyamışlar. Şekil 2'deki gibi AE ve EB üst üste gelecek biçimde yapıştırılmıştır. Kesmişim, yapıştırmışım. Bunu kestim, böyle löp diye yapıştırdım. Tamam, böyle bir hal oluyormuş. Şekil 1'de diyor CA dik CB. Şurası pardon dikmiş. Okey. DE dik AB. Evet, bu da dik. 8, 10, 8, 10 verilmiş. FB'de 4 verilmiş. Güzel. Tamam, her şeyi vermişler hacı. Haydi o zaman başlayalım. Bunu buraya kesip yapıştırdığıma göre aslında şurada şöyle bir şey mi arkadaşlarım?
Şunu açtığım zaman. Yani açmadım da. Şöyle koyduğum zaman aslında bu böyle bir şeydi. Doğru mu? O zaman canikolar. Şu alfa. O zaman şu da alfa. Doğru mu? Şuraya ben teta desem şu da tetadır. Aynı üçgen çünkü. Şu an ben ne biliyorum? Alfa, dik, teta, alfa, dik, teta. Çok güzel. Şimdi bilinen şeyler neler? Şurası 8 mi abi? Şurası 8, şurası da 6, şurası da 10 mu? Zaten 10 vermişti. Yani şurasını 6 buldum. Çok güzel. Bakın şimdi ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Bak gördüm. Arkadaşlarım, canlarım, cicilerim, güzellerim, yakışıklılarım. Bakın lütfen. Şuraya bir bakar mısınız? Şöyle şu rengi seçmek istiyorum. Şu dik mi abi? Dikin karşısı kaç? 10. Küçük üçgende. Büyük üçgende dikin karşısı burası değil mi arkadaşım? O zaman bir benzerlik uygulayabilirim. Dikin karşısı 10. Büyük üçgende dikin karşısı 8, 8, 16, 4 daha 20. Yani benim benzerlik oranım 1 bölü 2 midir arkadaşlarım? O zaman benzerlik oranı 1 bölü 2 ise duyar gibiyim. Neleri oranı neninden bahsediyor? Alanını soruyor. O zaman alanları oranı bunun karesi değil miydi arkadaşlar? 1 bölü 4. Yani A'ya 4A bir alan oranı var. O zaman gelin yapmaya çalışalım. Nasıl? Şöyle şu rengimizi aldım. Yani şu alan zaten 6 çarpı 8, 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olduğunu biliyor muyuz şu alanın? Şu alan 24 ise bu da 24'tür zaten arkadaşlarım. Değil mi? Katlayıp koymuşum üstüne. Yani bak şu alan 24 ise hacı dayılar. Nasıl göstereyim? Şu. Şu alan 24 ise arkadaşlarım. Geri sildim. Tamamı. Bakın tamamı. Lütfen. Lütfen. Tamamı. Şuranın tamamı. Geri sileceğim. Tamamı 4 katı. Okey? Şu alan 24 ise tamamı bunun 4 katıdır arkadaşlarım. 4 katıysa arkadaşlar. O zaman şöyle geri aldım. 24'ün 4 katı. 24 ile 4'ü çarparsanız arkadaşlar 16 elde var 1. 4 kere 2 8 96 mıdır arkadaşlarım? Tamamı 96 alanmış. Şurası ikisi 48 alan değil mi? O zaman buraya da ne kalmasını beklersin? 48 kalmasını beklersin. Gördüğünüz üzere zaten orayı soruyor. Cevabımız 48 arkadaşlar. Umarım yararlı oluyordur arkadaşlarım. Lütfen katlama yapamayan kalmasın. Vallahi hiçbir şey yok soruların ya. Beleş soruları yapamıyorsunuz. Üzülüyorum canlarım. Lütfen yapın. Sizleri seviyorum. Mutlu kalın. Kimseyle kavga etmeyin arkadaşlar. Bay bay.